Hadi tut elimi.
Tamam.
Tut elimi, çık.
Tamam.
Wow. Hoppala.
Hoppa.
Yapabilirsin Efnan Azra. Bravo sana. Bravo. Wow. Haydi. Efnan Ar- Efnan Azra parkurda.
Düşüyorum anne.
Düşmezsin anneciğim, tutuyorum seni. Nasıl düşeceksin?
Ben düşüyorum buradan.
Hadi. Aferin kızıma. Aferin. Bravo. Bitirdi Efnan Azra şimdi. Buradaki parkurda sıra. Haydi Efnan Azra. Yapabilir misin?
Yapıyorum.
Yaptı, bravo. Efnan Azra çıktı buraya. Ay prensesim.
<laughs>
Aferin prensesime. Hı. Hadi şuraya çıkalım mı istersen?
Yeter. Kaymayacak.
Çıkacak mı oraya?
Yapacağım. Yapacağım burada.
Oradan zıplanmaz ki.
Bak ne demiştim? Orası ıslak ıslak götünüz ıslanır. Orası ıslakmış, ben bilmiyordum. Hayır, ıslak olması gerekmiyor.
Ben çıkacağım.
Hadi çık bakalım oraya.
Şey olsun, kayalım.
Oğlum düşersin de annem. Yavaş. Sakin sakin.
Ablacığım.
Dur çıksın tamam.
Gel Efnan Azra, şu tarafa gidelim, sonra buraya gelelim. Hadi anneciğim. Gel. Hadi gel. Wow, Efnan Azra buraya bak. Çok güzel. Efnan Azra. Bak, pusula yapmışlar buraya. Çıkacaksın mı buraya? Hadi çık bakalım.
Yardım et anne.
Yardım mı edeyim sana? Ama sanki sana böyle, bu çok büyük Efnan Azra. Sen çıkamazsın buna. Ne dersin?
Çıkıyor.
Çıkıyor mu? Bravo. Oo, Efnan Azra çıktı. Çıktı Efnan Azra yukarıya.
Ya çıkıyor.
Wow.
Çıkıyor anne.
Evet çıktın. Şimdi iniyorsun. Aferin.
Çıkıyor.
Gel şimdi buraya çıkalım. Bak. Burası tam tırmanmalık Efnan Azra. Gördün mü?
Aa bu sobaya ne?
Evet. Hadi çıkalım. Tutayım mı sana? Aferin kızıma.
Bayram oradan mı doğdu mu?
Evet. Çıktı Efnan Azra çıktı. Bravo sana. Daha fazla çıkma istersen düşersin Efnan Azra.
Çık.
Düşersin. He? İneceksin mi? Hadi in.
Hadi.
Hadi in anneciğim.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin hadi, sen nasıl çıktıysan öyle de inersin.
Oradan düşeceğim.
Hadi. Tutunursan düşmezsin.
Tamam.
Aferin.
Dur.
Ay be, şimdi indin. Aferin. Efnan Azra balonların orada kaldı. Bak oradalar.
Oradan çıkabilirim.
Şimdi buraya mı çıkacaksın?
Hı?
Nasıl çıkacaksın ki? Çıkamazsın ki.
Mış.
Sıcak mı?
Düşecek.
Gel oraya tırman hadi. Gel. Ama orası şimdi çok sıcaktır Efnan Azra.
Hı.
Ha?
Hı.
Bence sıcaktır.
Hayır.
Evet.
Değil.
Gel şuradakine çık istersen. Şurada da var. Hı? İster misin? Ah, şuraya tutun. Bak şuraya çıkacaksın. Şuraya tutunacaksın.
Tamam.
Go. Evet. Hadi gel bakalım Efnan Azra. Yardım etmemi ister misin? Edeyim mi? Hah, düşmezsin anneciğim, tutuyorum seni.
Düşüyorum.
Tutuyorum seni. Ay sallanıyor mu bu? Wow, Efnan Azra. Bu sallanıyor. Sallanıyor.
Yiyeceğim anne.
<laughs> İncen mi? Tamam hadi in. Hadi.
Koydum.
Tutuyor, tutuyorum seni, tutuyorum. Heh.
Düştüm anne.
Yok anneciğim düşmedim, tuttum seni.
Ben kayacağım.
Ama Efnan Azra çok sıcak. <gasps> Çok sıcak vallahi. Kayamazsın oradan. Çok sıcak.
Sıcaktı bak sıcak değil.
Evet o sıcak değil ama kaydırak çok sıcak. Kaydırağa gitme. Bak burada da tırmanma duvarı var Efnan Azra.
O tam sıcak uyaşı.
Evet tırmanma duvarını gördün mü? Hadi gel gidelim. Balonlarımızı alalım. Balonlar patlar bu sıcakta. Efnan Azra çok sıcak hava ya.
Sıcak. Bayılma papa. <gasps> Tiki papa mı?
Ha yok orada orada Efnan Azra.
Onun sevdiğim odamış.
Gördün mü? Aha. Mavi balonunu aldı. Şimdi pembe balonu aldı Efnan. Bakayım balonların Efnan Azra. Aa ne kadar güzeller.
Bayılma büyüyor. Bayılma büyüyor anne.
Aa, balonlar da gidiyorlar Efnan Azra. Parkura çıktılar balonların. Aa ne kadar güzel.
Bayılma büyüyor.
Balonlar da parkur yapıyorlar. Aa,
Diye. Hop sıcak.
onlar da mı parkur yaptılar ya? Aa, vay canına.
Oradan mı?
Evet, ah merdiven de çıkıyor balonları. Efnan Azra'nın balonları merdiven çıkıyor arkadaşlar. Aa attı. Attı ve de yere düştü Efnan Azra. Gene attı yere düştü. Efnan Azra ne yapıyorsun?
Ee,
Hep yere düştüler Efnan Azra.
aldım.
Aldın mı? Hadi ben gidiyorum. Bak burada pusula var Efnan Azra. Pusulayı gördün mü? Balonlarını pusulanın üstüne koyabilirsin.
Anne uyuyor.
Bu oyuncağını koyayım mı pusulanın üstüne? Koyayım mı pusulanın üstüne? Bıraktım. Ah.
Ben
Pusulada kaldı Efnan Azra. Ah, balonların da. Balonların sıcakta patlar ama ben sana söyleyeyim. Hadi alalım. Burada bir tane salıncak, çok güzel bir salıncak var.
Orada.
Salıncağa bin. Çok büyük, çok güzel bir salıncak Efnan Azra.
Şu.
Evet orası. Hadi gel. Hadi gel otur seni sallayayım kızım.
Benim orada kaldı.
Kocaman bir salıncak.
Hadi bin. Bin bakalım. Ayağını aç. Hadi aç ayağını. Oturarak bin istersen, öyle düşersin. Ha? Düşmez misin? Düşmez misin? Böyle iyi mi?
Hayır.
Wow, Efnan Azra kocaman bir salıncağa bindi arkadaşlar. Bakar mısınız, oyuncak da onu izliyor. Wow. Ne kadar güzel bir salıncak. Ne oldu?
Düşüyor.
Düşmezsin anneciğim, tutuyorum seni ben. Wow. Kocaman bir salıncak.
Tut anne.
Wow, Efnan Azra tek başına bindin ya.
Tut.
Tutayım hadi, tutayım hadi. İneceksin mi?
Hı.
Hadi in bakalım.
Hayır.
İnmeyeceksin mi? Ee, diyorsun düşüyorum. Ağlıyorsun. Wow. Aa, oyuncağın da sallanıyor Efnan Azra. Oyuncağını da koydum. Bak oyuncağın da sallanıyor ya. Gördün mü?
Acıktı.
<laughs> Oyuncağın da sallanıyor.
Paket anne.
Evet, çok güzel bir yer.
Paket anne.
Park çok güzelmiş ya.
Hepsi
Bakar mısınız? Kimse yok. Sadece biz Efnan Azra ile varız değil mi Efnan Azra? Evet, ikimiz oynuyoruz. Parkta ikimiz oynuyoruz. Ne kadar...
Anne paket anne.
Ha, ne yapayım?
Şu çaycak.
Bak oyuncağını da sal. Evet sallan.
Çay anne.
İncen mi?
Çay hay çay.
Sallayayım mı? Ha, sallıyorum. Wow, Efnan Azra sallanmak istiyor arkadaşlar.
Bir.
Çok sevdi. Oyuncak da çok sevdi. Sallanıyorlar. Wow. Hadi sallan.
Hop.
Ha ha ha. Sıkı tutun, tamam mı?
Düşüyor. Tamam.
Aferin sana. Tutayım mı seni? İneceksin mi? Hadi inelim.
Ay.
Hadi. Efnan Azra inmek istemiyor ya. Ama yeter. Ya düşersen?
Aa.
Ya düşersen? Hadi inelim artık.
Hayır.
Lütfen.
Hadi sipariş kaldı.
Kalacaksın mı? Tamam kal hadi.
Onu şardı.
Sallayayım mı? Hadi sallıyorum. Bir, iki, üç.
Evet, başla.
Başla. Evet.
Oh.
Efnan Azra oyuncağı alıyorum.
Ay.
Oyuncak sıkılmış artık.
Şimdi.
Oyuncağı aldım.
Ay. Şardı da anne.
Salladım ya anneciğim.
Bir, iki.
Wow, başladık.
Başla.
Efnan Azra. Efnan Azra. Efnan Azra. Efnan Azra. Tamam. Yeter hadi gidelim bak.
Yeah.
Hadi kimse yok burada, sadece biz varız, gidelim.
Oh.
Korkuyorum. Hadi gidelim. Olur mu?
Oh, hello.
Hadi. Hadi kucağıma gel, başka bir şeye de binelim. Hadi başka bir şeye de binelim.
Dur, dur, dur anne.
Bakalım. Hoppala.
Heyecan var.
Ah, balonların gidiyor Efnan Azra, balonların gitti.
Perşiyorlar, perşiyorlar.
Bindin ya ona Efnan Azra.
Hayır. Hayır diyor.
Binmedin mi? Ay şuna binmedim bak, bu çok güzelmiş. Ben bineyim o zaman sen bilmiyorsan. Bineyim mi ben?
Yardım et.
Yardım edemem. Bay bay. Edeyim tamam hadi. Efnan Azra bana küstü ya.
Bana yardım ediyor.
Şapşik. Seni şapşik, sen bana küstün mü?
Hayır.
Annelere küsülür mü hiç?
Yardım ediyor. Bana, bana yardım ediyor.
Annelere küsülmez. Annen sana yardım ediyor. Annelere küsülmez.
Düşeceğim.
Düşmezsin anneciğim, tutuyorum seni. Nasıl düşeceksin ya?
Oradan buradan düşeceğim.
Düşmezsin, Allah korusun anneciğim. Oyuncağını da koy.